Yine son anda gelip her şeyi mahvetti. Kaleyi vereceğim diye hepimize oyun etmiş. Biz de otağda aman Osman etmeyesin, kale verilir mi? Töremiz şöyledir, töremiz böyledir derken o çoktan oyununu kurmuş bile. Kurmuş. Hatun sen de elindeki işi bırakasın da bir şey diyesin.
Öfkenin geçmesini beklerim Dündar Bey. Geçen sefer gırtlağıma sarıldığında ve dahi söylediğin sözü unutmadım. Ne demiştin? Öfkeli bir adamın üzerine gitmeyeceksin. Böyle mi demiştin?
Demiştim. Lakin tek kelam bile etmeyesin demediydim.
Osman'ın oyunları niye tutar? Seninkiler niye tutmaz? Diyeyim mi?
He, diyesin, diyesin.
Osman oyun kurarken kendine güvenir. Sense başkalarına. Susayım mı, gideyim mi?
Ne edeyim? Ha, diyesin. Ne edeyim?
Kendi oyununu kur ve kimseye güvenme.
Doğru söze ne hacet?